VOA Türkçe ekibi adına başkent Washington'dan herkese merhaba. Eşi benzeri görülmemiş günlere tanıklık ediyoruz Washington'da. Yarın da eşi benzeri görülmemiş bir yemin törenine ev sahipliği yapacak başkent Washington. Gördüğünüz gibi kongreye çıkan bütün yollar kapatılmış durumda. Belli kontrol noktaları var, çadırlar kuruldu ve ancak görevliler kimliklerini göstererek ya da akreditasyon yaptıranlar bu çadırlardan geçerek o bölgeye ulaşabiliyorlar. Dolayısıyla yarın yemin töreni var dedik. Başkan Donald Trump'ın da bugün görevdeki, yani Beyaz Saray'daki son günü ve bugünü halktan oldukça uzak ve şimdiye kadarki en düşük halk desteğiyle geçiriyor. Trump taraftarları tarafından 6 Ocak'ta ABD Kongre binasına düzenlenen kanlı baskından bu yana Başkan Donald Trump aslında kamuoyu önüne pek de çıkmadı. Amerikan basında yer alan yorumlar Trump'ın Beyaz Saray'daki son günlerini kızgın ve yalnız geçirdiği yönünde. Hatta medya karşısına çıkmama kararı da aldı Başkan Donald Trump, ancak bugün bir video mesaj yayınlayacak. Baskından bu yana çok sayıda üst düzey yetkili istifa etti ve onu Beyaz Saray'da bir anlamda yalnız bıraktılar. Trump aynı zamanda Beyaz Saray'dan son derece alışılmışın dışında bir şekilde ayrılacak yarın. Bu arada destek az görüyor dedik. Dün yayınlanan bir anket, Gallup anketi, Amerikalıların sadece %34'ünün Trump'ın başkan olarak yaptığı işleri, hizmetleri onayladığını ortaya koydu. Yine aynı anket Trump'ın başkan olarak ortalama onay notunun %41, yani daha önce görev yapan başkanlardan yaklaşık %4 puan daha düşük olduğunu gösteriyor. Yine geçen hafta Pew Araştırma Merkezi tarafından yapılan bir başka ankette görevdeki son haftasına girerken Trump'ın onay puanının sadece %29 olduğunu ortaya koydu. Bu oldukça düşük bir rakam diğer başkanlarla kıyaslandığında. Şimdi Başkan Donald Trump yarın sabah erken saatlerde Andrews'tan ayrılacak ama bugün sabah yine erken saatlerden yarın akşam, bu akşam geç saatlere kadar çalışıyor. Birçok telefon görüşmesi yapıyor bugün içinde, birçok toplantıya katılıyor. Artık görevdeki son günü ve yarın da dediğimiz gibi sabah saat 8'de Andrews Hava Üssü'nden Biden'ın yemin töreni başlamadan önce Florida'daki Mar-a-Lago'ya gitmek için Washington DC'den ayrılması bekleniyor. Amerikan basınına göre Trump'ın amacı Beyaz Saray'dan eski başkan olarak değil de görevdeyken ayrılmak ve bazı kaynaklar artık bir sonraki başkanın, yani Biden'ın olacak Air Force One uçağını ödünç almasını istemediğini öne sürüyorlar. Trump'ın makamındaki son tam günü ve işte bugün Trump'ın 100 kişiye bir af listesi yayınlaması planlanıyor. Trump'ın kendisi ve aile üyeleri için af veya önleyici af çıkarmasının beklenmediği konuşuluyor Washington'da. Çevresindekiler aile üyelerinin buna ihtiyacı olmadığını dile getiriyorlar ve avukatlar da kendi kendini affetmesinin yasallığını sorguluyorlar bu süreçte.
Yine çevresindekiler Trump'ı 6 Ocak'ta kongre baskınına katılmakla suçlanan Trump taraftarlarını affetmemesi konusunda uyardılar. Örneğin Cumhuriyetçi Senatör Lindsey Graham bu kişilere affetmek yanlış olur dedi. Bunun Başkan Trump'ı yok edeceğini düşünüyorum. Umarım o yoldan gitmeyiz diye konuştu Lindsey Graham. Danışmanlar Trump'ın aslında bazı aflarının muhtemelen eleştirileceğini şimdiden kabul ediyorlar. 2019'da casuslukla suçlanan WikiLeaks'in kurucusu Julian Assange ve gizli dosyaları sızdıran Amerikalı Edward Snowden'ın adı geçmişti daha önce. Ancak Amerikan basını bu isimlerin listede olmadığına dair haberler paylaşıyor. Kongre üyeleri Trump'tan Assange ve Snowden'ı affetmemesini istemişti bu süreçte. Bu arada avukatı Rudy Giuliani ve Steve Bannon'ın adları da yine geçiyordu. Onlar da kapsam dışı kalmış gibi görünüyorlar. Ama Trump'ın reform çabalarının bir parçası olarak mahkumların cezalarını affetmesi ve hafifletmesi bekleniyor. Beyaz Saray daha az ciddi, daha az şiddetli olan, çok şiddet içermeyen cezai suçlar için hapis süresinin kısaltılması çağrısında bulundu. Aslında tartışmalı olanlar da dahil olmak üzere son dakika afları görevi devredecek başkanlar için bir gelenek. Bu ilk kez olmuyor. Örneğin Bill Clinton 2001 yılında görevden ayrılırken mali kaçakçılıkla suçlanan Mark Rich'i affetmişti. 1992'nin sonlarında görevden ayrılırken Başkan George W. Bush İran Kontra skandalına karışan bazı isimleri affetti. Trump görev süresi boyunca birçok ismi affetti. Örneğin 2016 seçimleri sırasında Rusya'nın seçime müdahalede bulunduğuna dair soruşturmada yer alan ve eski yardımcıları da dahil olmak üzere 90'dan fazla kişi için af kararı aldı. Dolandırıcılıktan hüküm giymiş ve 2016 yılında Trump'ın kampanya yöneticisi olan Paul Manafort, FBI'ye yalan söylediğini itiraf eden eski bir kampanya görevlisi olan George Papadopoulos, Rus yetkililerle olan bağlantıları hakkında FBI'ye yalan söylemekten suçlu bulunan emekli General Michael Flynn gibi isimlerin yanına şimdi hangi isimler eklenecek, bu merak ediliyor Washington'da. Trump ayrıca uzun süre siyasi danışmanı olarak görev yapan Roger Stone kongreye yalan söylemekten ve Rusya soruşturmasını engellemekten suçlu bulunmasının ardından cezasını hafifletmişti. Damadı ve danışmanı Jared Kushner'ın babası Charles Kushner yanlış vergi beyannamesi hazırlamaktan mahkum edilmişti. İşte o da bu listede yer almıştı. Kampanya fonlarını kötüye kullanmaktan suçunu kabul eden Duncan Hunter ve yine sahtekarlık suçlamasıyla, komplo kurmak suçlamasıyla yargılanan ve suçunu kabul eden Chris Collins gibi eski kongre üyeleri, Temsilciler Meclisi üyeleri de vardı listede. Aslında hukuk uzmanları Trump'ın başkanlık affı hakkını arkadaşları ve siyasi destekçilerini ödüllendirmek için kişisel bir şova dönüştüreceğini düşünüyor. Anayasa tarafından aslında başkanlara verilen bir hak ama birçok kişi bunu büyük ölçüde sınırsız bir yetki olarak görüyor ve affetme yetkisinin bir anlamda istismar alanı Olmasından endişe ediyorlar.